Yağmurda, çamurda, her anımızda mavi şimşekler bizimle. ADSCoin ise Mavi Şimşekler uygulamasıyla her anında taraftarın cebinde. Türk mühendisleri tarafından blok zinciri teknolojisi üzerine geliştirilen ADSCoin, yani belirteç koduyla ADSC 50 milyon arzla üretilmiş olup, köklü takımımız Adana Demirspor taraftarlarının kulüp etkinlik ve ürünlerine en uygun şartlarda katılım göstermesini hedefler. ADS Coin'e sahip olan kullanıcılarımız Adana Demirspor ürünlerinde, bilet satışlarında ve anlaşmalı noktalarda çeşitli indirim ve avantajlara sahip olurlar. Bir Türk lirasına denk olarak üretilen ADS Coin'e kullanıcılarımız uygulama üzerinden rahatlıkla erişebilirler. ADS Coin'le kullanıcılar Mavi Şimşekler uygulaması içerisinde Türk lirasıyla hızlı bir şekilde işlem yaparken hesap bakiyelerini, işlem geçmişlerini ve istatistiklerini de kolaylıkla görüntüleyebilirler. Ayrıca uygulamada Adana Demirspor tarafından yönetilen anketlere taraftarlar ADS Coin'le katılım sağlayarak kulüpleriyle ilgili konulara dahil olabilirler ve kendilerine verilen görevleri gerçekleştirerek ADS Coin kazanabilirler. ADS Coin'e sahip olan kullanıcılar Adana Demirspor'un ve teknolojik çözüm ortağı Bitexen Teknoloji'nin anlaşmalı olduğu noktalarda ödeme yapabilir ve QR kod kullanarak blok zincir üzerinden birbirlerine ADS Coin gönderebilirler. Kullanıcılar ayrıca açık artırma sekmesiyle Adana Demirspor'un sunmuş olduğu ayrıcalık ve avantajlara sahip olunan ADS Coin ile katılabilir. Kampanyalar sekmesinde ise Adana Demirspor Kulübü'nün anlaşmalı olduğu kurumlardan gelen indirim ve kampanya haberlerine erişebilirler. Ayrıca filtreleme yaparak yakıt, giyim, yeme içme, spor, elektronik ve beyaz eşya gibi kendilerini ilgilendiren kategorilerde indirimli alışveriş yapabilirler. Hepsi ve daha fazlası için adscoin.com.tr adresini ziyaret edin.